Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan Dünyamız. Kardeşlerim, kardeşlerim, ümidi günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu. Saygılarımı sunarım. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Devam ediyoruz. Bugün konumuz şu arkadaşlar. Konumuz şu. Bazen soruyorlar ya. Soyunu unutun, soyunu unutan, soy, soyunu unutan Türk e, insan ne olur? Soyunu unutan insan ne olur? Diye bir soru sormuşlar. Bir tanesi. Arkadaşlar anlatalım. Şimdi insanı yaşatan gelenekleridir, görenekleridir, töresidir, atalarıdır. Atalara saygıdır yani, unutmayın. Doğasıdır, doğaya saygıdır, suya saygıdır, hepsi bunlar. İnsan olmanın birinci vasıflarından bir tanesi onurlu olmaktır, şerefli olmaktır, haysiyetli olmaktır. Haysiyetli olmaktır. İnsan insanı ezmez, can cana kıymaz. Vicdanlı olmaktır. Ve bütün bu ortamda liyakat geçer arkadaşlar. Ve kimsenin de kimseden üstünlüğü yoktur. Yoktur. Bu çok iyi bilinen. Bu Türklüğün vasıflarıdır bunlar. Türklüğün vasıflarıdır bu. Aslında insanlığın vasıflarıdır bunlar. İnsan olması gereken ilk önce şöyle, dünyaya gelirsin ama insan olmak çok zordur arkadaşlar. Dünyaya gelirsiniz ama insan olmak çok zordur. Bir yerde doğarsınız. Doğduğunuz zaman, doğduğunuz zaman nerede olursa olsun ya, bir araştırırsınız arkadaşlar. Bir araştırırsınız belli bir zaman sonra. Belli bir zaman sonra. Çünkü bu e, genlerden gelir. Genlerden gelir. Ya ben, biz kimiz? İnsanlar dinliyor, merak olması lazım. Ya. Bunun okumayla falan alakası yoktur arkadaşlar. İnsan sonra ben kimim ya? Ben bir kimim? Bir araştırayım bakayım. Ve insan e, şu var, safsatalara inanmazlar ya. Anlatılan şey kendisi araştırır, kendisi bulur. Çünkü insan ancak ancak bilim yolundan giderse gerçeğin sırrına erer ya. Gerçeğin sırrına erer. Burada soyunu kaybedenler. Arkadaşlar şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Bunu ben her zaman söylerim. Söylerim. Gerçek bir tanedir, unutmayın. Gerçek bir tanedir. Hiçbir zaman asla, asla ben kıvırtmam. Gerçeği tak diye söylerim ya. Bu budur. Türk Turan'ı dağıtmak için, bak Türk Turan'ı dağıtmak için dinleri çıkarttılar.
Dinlerin içinde mezhepleri çıkarttılar. Mezheplerin içinde tarikatları çıkarttılar. Hepsinin hiç değişen bir şey yoktur. Ve kardeşi kardeşe düşman ettiler. Kardeşi kardeşe düşman ettiler ya. Beyinleri yıkayarak ya. Beyinleri yıkayarak. Amaç buydu ya. Amaç buydu. Bunlardan bir tanesi mesela örnek göstereyim ya. Çok şey oldu da. Bunlardan bir tanesi Ermeniler ya. Ermeniler. Arkadaşlar Ermeniler öz öz Türktür. Bölgenin ismidir zaten Ermeni. Armen. İskit bölgesidir arkadaşlar. Part bölgesi, İskit bölgesi. De yaşayanlardır zaten. İskitler zaten atalardır. Türk atalardır ya. Bunların mesela örnek gösteriyorum. Bunlar Hristiyan'ı kabul, şey, kabul ettikten sonra belli bir zaman sonra arkadaş ya kardeşine kardeşi mesela kardeşine düşman oldu ya. Düşman oldu. Ne oldu? Soyunu unuttu. Soyunu unuttu, soyunu. Lan yanında beraber yaşadı kardeşi Azerbaycan'da yaşayan o Türk kardeşi lan kendi kardeşi ona düşman oldu. İşte soyunu unuttu. Soyunu. Beyinler yıkandı. Beyinler, beyinler. Aynı şey mesela, aynı şey. Aynı şey bizim Osmanlı Safevi arasında oldu ya. Mezhep savaşı oldu arkadaşlar ya. Tamam bir iktidarı ele geçirme dalgası vardı ama mezhep ya. Mezhep savaşı düşünebiliyor musunuz ya? Kardeş kardeş kıracaktı ya. Ne, ne demek bu ya? Düşünün. Düşünün işte ben diyorum ya. Tamam. Türkler tarihte hep savaş yapmışlardır kendi arasında. İktidar için ya. Bu genlerden gelen bir şeydir arkadaşlar. Genlerden gelen bir şeydir. Unutmayın ya. Baba oğulla bile kavga eder ya. Ben yöneteceğim. Ben yöneteceğim ya. Ama bu dinlerin dedim ya çıkıp dinde geçen şahıslar adına ölmek ya. Ölmek ya. İşte bunlardan soyunu utananlardan bir tanesi işte Ermenilerdir. İşte böyle olursun. Soyunu unutursan soysuz olursun. Ve kardeşini, kardeşini kalleşlik yaparsın, hainlik yaparsın. Ama şu var arkadaşlar. Şunu da gördüm. Bu senaryoyu çok güzel yazmışlar ya. Senaryoyu öyle bir yazmışlar ki adamlar. Hani dedim ya, satranç yani şatar misali ya. İnce ince dokunmuşlar sanki ya. Dokuma gibi. Dokuma gibi düşünüyorsun.
Onun için her zaman söylüyorum. Özümüze, mayamıza sahip çıkalım. Yoksa ırzı kırık oluruz. Irzı kırık oluruz. Daha birçoğu var arkadaşlar, unutmayın ya. Birçoğu var. Dinlere gelen hepsi Ortodoks, Evangelizm, siz söyleyin işte Budizm, her dinlere gelenlerin hepsinde arkadaş. Ya uzaklaşıyor, özünden, mayasından uzaklaşıyor. Türk dininden, Turan'dan uzaklaşıyor. Ve kardeşi kardeşe düşman oluyor. İnsanların bunu bir şey yapması lazım, bilmesi lazım ya. Önce bakması lazım. Ne, nedir bu ya? Bu, bu nedir, nedir? Aslında biz aynıyız. Aynı ataya sahibiz hepimiz ya. Hepimiz arkadaşlar bak, dünya halkı olarak söylüyorum ya. Benim amacım uyandırmak insanları, bilinçlendirmek ve bilim yolundan gitsin insanlar ya. Onu söylüyorum ya. Her zaman söyledim, bu dünya üç günlük bir dünya. Üç günlük bir dünya. Yani bu dünyada da insanın aptal olmaya hakkı yoktur. Ahmak olmaya hakkı yoktur. Hele bu çağda. Hele bu çağda. Ama maalesef ortamda ahmaklar, riyakarlar, dal kavuklar, hainler dolaşıyor. Mesela orada ya. İşte bunları görerek yapacaksınız arkadaşlar bu. Bir köprüdür. O çürük köprülerden geçmeyeceksiniz. Yani. O çürük köprülerden asla geçmeyeceksiniz. Özünüzü, mayanızı, Türklüğünüzü, Turan'ınızı bileceksiniz yani. Bunlar çok önemli, çok önemli. Var arkadaşlar çok Türk'ün kolları maalesef yozlaşmışlardır. Yozlaşmışlardır işte. Dedim ya, hep beyinler yıkanmıştır. Yani. Veya zorla yapılmıştır, zulüm görmüşlerdir. İşte belli bir zaman sonra, bir asır sonra, iki asır sonra, üç asır sonra unutulup gidile, giden insanlardır bunlar. Gidenlerdir. Ben bazen Brezilya'daki e, kabile şeylerle konuşuyorum ya. Adam, e, geçen gün bir tanesi gelmiş, İsviçre, onunla konuştuk ya. Adam diyor bizi unutturdular diyor ya. Düşünün ya. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz diyor. Her tarafta baskılar var diyor. Baskılar var. Aynı şey Meksikalılar da konuşuyor. Arkadaşlar unutmayın bunu. İşte soyuna çıkmayan, soyuna, soyuna sahip çıkmayanın sonu hüsran olur. Yele kapılır. Ama öyle bir yele kapılır ki bir daha asla geriye dönemez yani. Asla asla geriye dönemez. Bu da tarih bilincinden geçer arkadaşlar. Tarih bilincinden geçer. Türk Turan tarihimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü Türk Turan tarihi dünyanın tapusudur ya. Alın burada yüreğinizde taşıyın ya. Yüreğinizde taşıyın. Ve gelecekte her zaman söylüyorum. Gelecekte her zaman pusulanız olur.
Zaten Ulu Önder atam, atamız bunu çıkartmıştı Atatürk'ü. Çıkartmıştı hepsini. Yani. Dünyayı da ilan etmişti arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz ikide otuz dörtte İstanbul'da yaptığı tarih kongreyle ya. Bütün dünyadaki bilim adamlarını çağırmıştı. Bilelim özümüzü, mayamızı, kim olduğumuzu bilelim. Dünyaya öyle bakalım arkadaşlar. Ondan bakalım ya. Biz buyuz. Ve şöyle bakalım ne var ne yok. Bunlar ne anlatıyor? Ne anlatıyor deriz. Ve asla Tonga'ya gelmeyiz. Asla Tonga'ya gelmeyiz. Dedik bugün de bunu anlatalım. Bugün de bunu anlatalım. Dostlarım, kardeşlerim, kardeşlerim, aman aman soyunuza sahip çıkın, soyunuza sahip çıkın. Mayanıza sahip çıkın. Değerlerinize sahip çıkın. Törenize sahip çıkın. Bu çok çok önemlidir yani. Çok çok önemlidir. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Ne mutlu Türk'üm yine.